Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gafir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rab, bizleri yeryüzüne insan olarak gönderdin, kıymet verdin, değer verdin. En büyük sanat eserim insanoğludur diye beyan ettin. Bizleri ezanların okunduğu, ay yıldızlı bayrağın gönderde dalgalandığı bir ülkede dünyaya getirdin. Maddi ve manevi sayısız nimetler bahşettin. Bu şehit diyarlarını bizlere nasip ettin. Bu nimetler karşılığında sana hamd ediyor, şükrediyoruz, kabul eyle Allah'ım.
Amin.
El açtık, rahmet kapına geldik, huzurundan geriye boş çevirme. Bizleri, anne babalarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı, üzerimizde hakkı olanları, bizlere iyilikte bulunanları, bu vatanı bize emanet bırakan ecdadımızı, bu topraklar üzerinde verdiğimiz şehitlerimizi, Çanakkale şehitlerimizi ve son günlerimize kadar ne kadar şehitler vermişsek hepsini affına, rahmetine, merhametine ilhak eyle Allah'ım. Az önce okunan sureleri ve yapılmış olan hatmi şerifi dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Sevabından Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna arz ediyor. Bu şehitler mekanından ona salatu selamlar yolluyoruz. Ruhu maneviyatını şehitlerimizden ve bu meclisimizden şu anda haberdar eyle.
Amin.
Cümle peygamberlerin, evliyanın, enbiyanın ruhlarına gönderiyoruz. Vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Yedi düvelin üzerimize çullandığı bir zamanda devlet ve milletimizi yeryüzünden yok etmek istenildiği bir zamanda inancıyla, imanıyla, her şeyle bu vatan toprakları için ölümü seve seve göze alarak şehadete susamış ve yaklaşık 253 bin şehidimizin var olmuş olduğu şu mekanda yatan bütün şehitlerimizin ve vatan topraklarımızda ne kadar şehitler varsa hepsinin de ruhlarına gönderiyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Mekanlarını, makamlarını cennet eyle. Yarın şehitlerin şefaat hakkını kullandığı bir zamanda şehitlerin şefaatine cümlemizi nail eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizler buraya gelirken katkıda bulunan Ali Osman Ulusoy Efendi'nin de şu anda ruhuna gönderiyoruz. Onun da ruhuna haberdar eyle ya Rabbi.
İlahi, geleceğimizi emanet edeceğimiz, bizim her şeyimiz ve en büyük zenginliğimiz olan şu gençlerimize zihin açıklığı ver Allah'ım. Bahtlarını açık eyle ya Rabbi. Ve e'iddu lehum mesteda'tum min kuvvetin. Ey Müslümanlar, çağınızın en büyük kuvvetini siz hazırlayın talimatının bir gereği olarak inançlı, imanlı, ahlaklı, edepli, aynı zamanda bilim ve teknolojiyi yakinen takip eden, devlet ve milletimize hizmet etmeyi en ön planda tutan bu gençlerimizi geleceğe doğru en iyi şekilde hazırlayıp devlet ve milletimize ve hatta insanlık alemine hayırlı hizmetler verecek nesiller yetiştirmeyi, yetişen nesiller olarak görmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi.